Bayıldım.
Konu ne?
Baran Bey'le nasıl tanıştınız?
At çiftliğindeydi.
Bir at vardı çok sevdiği.
Fırtına. Bizi bir araya o getirdi aslında.
Hocam çok tatlı biriymiş. Hatta bayağı yakınsınız. Ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Metin Hoca çok başkadır. Onu tanıdığım için çok şanslıyım.
Kalbi öyle bir taş bağlamış ki Dilan'a karşı çözebilene aşk olsun.
Bu ameliyatı olacağım Cevdet. Ben hazırım.
Sakın elinizden kaçırmayın.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.